Merhaba arkadaşlar, Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere egzoz uçlarından bahsedeceğim. Yemin et, yazık oldu çocuğa.
Al bu kirazdan kalmaz birazdan efendim, buyurun.
Örnek, ben söylemeyelim, Barış söylesin. Barış hangi egzoz ucu?
Abi Mercedes modellerinden başlayalım mı? Mercedes'in hangi?
Mercedes modellerini hemen listemizi açıyoruz. Listemizden bakalım ne var elimizde. Mercedes'in 204 kasa, oval, kare, 205 kasa, kare AMG egzoz uçları var. Bunların difüzörleri de var. Difüzörlere beraber de verebiliyoruz. CLK serisi, E serisi, A serileri, AMG serimiz var. Su grubu var. Örnek veriyorum, bu G kasanın egzozu var. Örnek nerede bakalım?
Bir tanesini gösterir misin abi?
G. G kasanın egzozunu göstereyim size.
Biraz daha yakın.
Bu şekilde.
Orijinal bağlantı yerleri galiba.
Tabii ki bizdeki egzoz uçlarının arabaya özel olan bütün egzoz uçları bağlantıları orijinaldir. Örnek veriyorum. Bugün bir Porsche Cayenne aldığınızda Porsche Cayenne'in elimizde iki tane egzozu var Porsche Cayenne'in. İkisinin de kafası aynıdır. Sadece V6 V8 olarak değişiyor. Bu da sadece buradan arabaya bağlantı yeri. V6'nınki biraz daha şöyle kısa gelir. V8'inki biraz daha uzun gelir. Sadece farkı o. Ön tarafı aynıdır. Mesela bu da G kasanın.
AMG galiba abi.
Evet, AMG'dir.
Bir onu yakınlaştırıp AMG'den netleyelim.
Evet. Buyurun.
Evet.
Şu şekilde görebilirsiniz. Yazıları tamamen nettir. Bakın arkadaşlar. Piyasadaki gibi değildir.
Sticker değil, işlemeli galiba abi.
Hayır, tamamen işte evet.
Orijinalle birebir aynı.
Yani bunları taktığınızda birebir hem direkt yerine uyum sağlar. Herhangi bir kesme biçme yapmıyorsunuz. Tam hattı aynıdır. Hem işçiliği azdır hem orijinaldir. Herhangi bir aracınıza kaynak falan yapmanıza gerek yok. 212 kasa, 213 kasa Mercedes'lere takılıyor. Dizayncılar var. Dizayncılarda mesela Vito yapıyorlar. Bunları kullanıyorlar. Vito'ların egzoz uçlarına bakarsanız şu şekilde göstereyim. Bu kromu. AMG'yi netleştirelim. Güzel değil mi? Ben bu ürünleri satmaya kıyamıyorum ya. Gerçekten. Bu ürünleri satmaya kıyamıyorum ya. Bunlar bana böyle evlat gibi geliyor. Çok seviyorum gerçekten. Akşamları geliyorum. Müziğimi açıyorum. Oturuyorum buradan bunları izliyorum. Mesela bu da Range'in egzozu, görüyor musun?
Hı hı.
Bu da Range'in egzozu. Bu da Range'in egzozu. Bak ikisi de aynı. Çıkışları görüyor musun? Aynı. Ama bakın bağlantıları farklı. Bunlar motordan motora fark ediyor. Yani dizel farklı, benzinlisi farklı oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bir aracınız olduğunda buraya geldiğinizde İstediğiniz egzoz ucunu burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Aksoy Tuning'de bütün egzoz uçları mevcuttur.
Birkaç tane de Porsche'ninkinden gösterir misin?
Porsche göstereyim. Mesela Cayenne her yerde bulabilirsin. Herkeste vardır. Örnek veriyorum. Bir makam bulamazsın. Ama Aksoy Tuning'e gelirsen burada bulabilirsin. Şu hatlara bakar mısın? Şöyle yakından çekelim. Şunun orijinalliğini görüyor musun? En çok sattığım W204 egzoz ucu. Bak bu ucu çok satıyorum. 204 kasa Mercedes'lerin kare egzoz ucu. Bakın kalitesini de görebilirsin. Bazı firmalar var mesela. Şu yok. İçinde mesela şu kapama yok. Bak burada mesela hava geldiği zaman direkt buradan çıkıyor. Ama diğer ürünlerde bu olmadığı için arabanın tamponun içinden çıkıyor duman.
Arabanın içinde koku veriyor.
Evet, içeriye koku veriyor. Hem duman tamponun içinde kalıyor. Arkadan baktığın zaman çok kötü bir görüntü oluyor. Örnek veriyorum, yağmurlu bir havada araba gidiyor.
Her yerinden duman çıkıyor.
Her yerinden duman çıkıyor. Bunun sadece duman egzozdan, yani buradan çıkıyor. Sadece kafalardan çıkıyor. Hiçbir sızıntısı yok. Şöyle içeriye girebiliyor musun?
Hı hı.
Şöyle içine doğru girelim. Bak içeride bir boru daha var, görüyor musun? Bak bu borudan sonra bu geliyor. Buradan direkt hava dışarı çıkıyor. Yani burayı kapatıyoruz bak. Görüyor musun? İçeri kapalı.
Biraz da BMW modellerinden gösterebilir misin bize?
Tabii ki.
Göster abi.
Önce çiftleri göstereyim arkadaşlara. Elimizde 76'lık ve 90'lık olarak krom ve smoke M logolarını yaklaştıralım.
M logolarını alalım.
Bu şekilde bir F30 yaptığınızda bunun 76'lığını kullanabilirsiniz. M3 yaptığınızda şu şekilde.
Black Chrome da çok güzelmiş.
Aksoy Tuning garantisi var arkadaşlar. Ürünler kesinlikle paslanmazdır. Eğer ki paslanırsa bir telefon açıyorsunuz, hemen ürünü iade alıyorsunuz. Çiftlilerin haricinde
335 için galiba abi tekli vardı bizde.
evet, tekli bu şekilde.
Evet.
Yazıyı görüyor musun Barış?
Çok güzel duruyor.
Bence de çok güzel. Bunun kromu da var elimizde arkadaşlar. Smoke'u da var. Bunu da buraya bırakalım. Başka standart şöyle egzoz uçlarımız da var arkadaşlar. Bunları herkes takıyor arkadaşlar. Şahin takıyor, BMW'ci takıyor. Bunlar daha ucuz. Eskiden bunlar kullanılıyordu arkadaşlar. Şimdi artık orijinali herkes gidiyor. Akrapovic'e gidiyor. Bunu daha kullanan fazla yok ama elimizde bunların bütün boyları, bütün çeşitleri var. En çok Akrapovic satılıyor bu aralar. Akrapovic'te de şöyle bir şey var arkadaşlar. Piyasada araştırın. Bizim fiyatımız yine bir tık yukarıda olabilir belki. Ucuza sattığımız mal da var. Şöyle söyleyeyim. İki tane kalite ürün var arkadaşlar. Bu sol elimdeki orijinal, sağ elimdeki replikadır. Orijinalle replikanın arasındaki farklar bariz belli oluyor zaten. Şöyle gösterelim. Bu orijinalin arka çıkışları, girişlerinin kaynağını görüyorsunuz arkadaşlar. Metali görüyorsunuz.
Kalitesi görünüyor mu Barış?
Hı hı.
Tamam. Bir de buna bakın. Replikanınki biraz önce anlatmıştım. Görüyorsunuz arkası açık kalıyor. Duman içeriye sızabiliyor. Replikalarda böyle. Bu orijinali. Bizde iki ürün de var. Şöyle söyleyeyim. Kesik ağızlı olarak bu şekilde. Bir de düz olarak çiftli 76'lık, 90'lık ve 100'lük olarak 3 boyumuz var. İki modelden de elimizde mevcut. Fiyatları internet sitemizden bakabilirsiniz arkadaşlar. Başka çeşitlerimiz çok Barış. Anlatmaya kalkarsak sabah olur.
Bunun yanında abi normal egzoz son susturucularımız da var. Remus'un vesairenin son susturucularımız da var. Ama onların artık modası biraz geçti herhalde.
Tabii yani şöyle söyleyeyim, tamamen orijinal Remus egzozları elimizde mevcuttur arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Avustralya Remus egzozu görüyorsunuz. Hemen şöyle egzozun ucundaki Remus yazısını da alalım. Şöyle altta. Bu tür egzozlar elimizde mevcut. Artık polisler ceza yazdığı için, polisler çok ceza yazdığı için artık fazla satılmıyor.
Yeni nesil.
Bunun HKS'si var ve Honda'lar için Mugen'i var arkadaşlar. Böyle yaklaştırıyorum. Göründü mü?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, ben internet sitemi hemen alta bırakıyorum. aksoytuning.com güvenli alışverişin adresi. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. 100 TL üstü ücretsiz kargodur arkadaşlar. Müşteri memnuniyeti bizde %100'dür. Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.